Burayı şey yapayım da. Böyle ilahiler söylenirken, bu Allah aşıklarının kelamları söylenirken bunların söyleyenin sesine, makamına göre değil de söylenen kelimelerin manasını idrak ederek düşünmek, onu dinlemek lazım. Ses iyi olursa daha güzel olur. Ses iyi olmazsa o manayı düşünerek dinlemek lazım. Derdim ki Efendi Hazretleri, acaba niye bu ateş üzerinde duruyor? Hafız haydi hele ekmeğini suya batırsın. Peki efendim derdi. Tabi itiraz yok. Bir gün Nevşehir'de bulunuyordum. Hafız dedi, seninle bir terzi kardeşimiz var. Onun oraya gidek mi dedi. Sen bilin efendim dedi. Terzi kardeşimizin oraya gittik. Genç bir terziymiş. O emsalda burada belki Necmettin vardır o, onun emsalında. Genç dükkana gittik, bir tane çocuk oturuyor Mehmet Efendi.
Evet.
Terzi yoktur. Evladım dedi, ustan nerede dedi mübarek böyle eşlenerek bir şekilde. Çocuk bir şey diyemedi. Hı hı, etti. Git git oğlum, o taş düzüyor dedi. Git dedi, çağır gelsin dedi. Allah Allah, ne taş düzmesi acaba diyorum. Meğerse kahveye gitme alışkanlığı varmış çocuğun. Boş olduğu zaman kahveye gidermiş, çay içermiş. Dama ne ona domino mu momino mu diyorlar, ondan oynuyormuş. Bir de çocuk geldi efendimi dükkanda görünce hoşafın yağı bitti. Oğlum oğlum dedi. Cenab-ı Allah'ın size verdiği nimetleri dedi niye şükrünü eda etmiyorsun dedi. Bak size bir peygamber mesleği nasip etmiş Allah dedi. Bir terzilik mesleğin var. Dükkanda oturacaksın. Buraya Allah için senin yanına iş için, ziyaret için gelenlere birer bardak çay içeceğim. Dükkanda taş dizince ne olacak oğlum dedi. Çok konuştu o yandan. Sohbet etti. Biraz da kızar gibi. Oğlum yapmayın, günah dedi. Bak ben bir hayatımı anlatayım. Belki hiçbiriniz duymamışsınızdır bunu. Ben bir hayatımı anlatayım da dinlem oğlum. Dedi ki oğlum dedi, ben zamanında dedi dabaklık yapardım dedi. Dabaklık. Affedersin, dabaklık yaparken dedi, dabak mısın it bokuna muhtaçsın derler dedi. Sabah namazından önce o ferahlık havada gidersin, itlerin toplu olduğu yerde onların pisliklerini toplarsın oğlum. Deri dabaklamak için. Şimdiki gibi ilaç milaç çoğudu diyor. Bak dedi, şöyle derlerini etti. Bak benim bu parmaklarımdaki mantarları görüyor musun oğlum dedi. Bu mantarlar hep o pisliğe değmeden dolayı oldu. Öyle sıkıntılar geçirdim ki evladım. Ramazan geldi, bayram geldi, sahur oldu, iftar oldu. Bir tas suyumuzu tatlandıracak şekerimiz yoktu ki içine atak da tatlı suyu da ekmeğimizi batırak.
Ekmeğimizi tatlı suya batıracak zamanımız olmadı. Yine de cennet mekan olsun, Allah razı olsun dedim.
Amin.
Hanım annemiz dedi ki, Efendi Hazretleri canını sıkma.
Amin.
Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. İnşallah bu dar günler gider, daha güzel günler gelir. Efendim moralini bozma derdi bana. Elhamdülillah onların duası hürmetine Cenab-ı Hak bu günlere getirdi deyince eyvah dedim. Ekmeğini suya batırsın hesabını demek ki efendi buradan bilirmiş mübarek. Çok sıkıntılar çekmiş. Ruhsati Baba da ona göre demiş ekmeğini suya batırsın diye. Ondan bunun bağlantısını kurdu velhamdülillah. Mübarek oralardan arzu edermiş. Ah bir arzu hal yazdım şahlar şahına, sabır köşesinde otursun demiş. Ah nefsin arzusuna etmesin heves, ekmeğini suya batırsın demiş. Nefsin arzusuna etmesin heves efendim. Ekmeğini suya batırsın demiş. Ah ayete hadise bağlasın ezin, tarih-i Rahman'a temizsin özün. Ah namert kapısına dikmesin gözün, kıllı kış kalbinden pak etsin demiş. Namert kapısına dikmesin gözün efendim. Kıllı kış kalbinden pak etsin demiş.
Ah bir ismim Gani'dir, bir ismim Gaffar. Rezzak ismim dilde eylesin ezber. Ah şükür ismim ile eylesin iftar. Cennet meyvelerim bitirsin demiş. Şükür ismim ile eylesin iftar efendim. Cennet meyvelerim bitirsin demiş. Ah ey ruhsati nefsin ne yaman azgın. Yalnız sen değil zamana bozgun. Ah ölmeyince kesmem kulumun rızkın.
Ah iyi.
Emrimi yerine getirsin demiş.
Sen sen. Sen biliyorsun Rabbim sen.
Ölmeyince kesmem kulumun rızkın, can kurban. Emrimi yerine getirsin demiş. Mübarek Peygamber Efendimizin mübarek ruhu şerif için kâfeye ehli iman ve ehli İslam cümle ümmeti Muhammed'in ve bütün Peygamber Efendilerimizin mübarek ruhları için, Ustazımız Efendimiz Sultanımız Hacı Abdullah babamızın mübarek ruhu şerifleri
Amin. Amin.
Hu.
için,
Amin.
Amin.
bu deyişi söyleyen Ruhsati Baba'nın da mübarek ruhu şerifleri için, cümlemizin geçenlerin ruhları için Celle ve Ala.
Amin.
El Fatiha.